Tarihi güreşlerimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın Uç Beyi olarak Ertuğrul Gazi'ye verdiği toprakların adıdır Domaniç. Üç kıtaya hakim olacak bir devletin kuruluş felsefesinin yazıldığı Ertuğrul Gazi'nin tefekkür ettiği tepelerin adıdır Domaniç. Ebe çadırının, şifa çadırının, kaya alplerinin doğduğu, Osman Gazi'nin doğup beşiğinin sallandığı, Hayme Ana'nın türbesinin bulunduğu yerdir Domaniç.
Düzenlenmiş olan 661. Yağlı Pehlivan Güreşlerinin vatanımıza, milletimize ve dinimize
Muğla. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim. Lütfen dikkat. İnsanoğlu alkış. Birinci turda ilk altı pehlivan güreş yapacak, diğerleri tur atlayacak. Bilgileri
Evet. Değerli protokol mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz. Baş pehlivanlarımıza başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz değerli basın mensuplarımız.
Muhammed Yaşar Doğru üçüncü. Madalyalarını takdim etmek üzere.